Herkese merhaba arkadaşlar, Mevzu Var kanalına hoş geldiniz. Bugün gençlerin arasında çok popüler olan fidget'lar ve popitlerin videolarını izleyeceğiz. Bakalım bizi hangisi mutlu edecek. O zaman hemen videoya geçelim. Ellemedim bile.
They have a really big display.
Nasıl bir şey bilmiyorum. Niye bu kadar büyük bir furya oldu?
And they have so many tangles and pop.
Hiçbir fikrim yok.
I'm so gonna get these things.
Belki bir gün denemek için alabilirim şu popitlerden.
Let's take a look at the poppet first. Sit down my basket right here.
Onun oradan o sesini <coughs> pardon.
I think I'm going to get this um bat poppet because I really like um the small pop.
Oradan onun o sesini çıkarması acayip keyifli gibi duruyor. Mesela can sıkıntısı, derstesin abi ama derste olmaz bu şılak şılak diye.
Then I'm gonna get this cactus poppet.
Muhtemelen yalnız kaldığında ve derin düşüncelere daldığında, hani böyle küçükken daldığımızda halının üstündeki şekilleri incelerdik ya da babamızdan ya da büyüklerimizden azar işittiğimizde o anlar için müthiş bir kurtarıcı diye düşünüyorum.
Mm, wait, no, no, no. I'm gonna get this cactus poppet, and it has little cactus, um, like textures on it. I'm also gonna be getting this tie-dye circle poppet. I think I might get one more poppet, but first I'm gonna look at Okay, I'm gonna be getting a couple tangles.
Adamın şekil şekil, ben hiç e, armutlu ya da unicornlu popit görmemiştim.
Let's pick out the ones I wanna get. I get an artist tangle, therapy tangle, cloud tangle, and an original chain tangle.
Şunları biliyorum. Bunlar benim küçüklüğümde de vardı. Çok gereksiz yani.
Now I wanna get a couple dimples. I think I'm gonna get a mini poppet and a dimple spinner.
Aa, minikleri de var.
Like for part two. Bye guys.
Keşke bir bassaydım, bir sesini duyaydık ya. Bu şeye benziyor. <laughs> Yani taso gibi ya. Cipslerin içinden çıkan Pokemon tasoları vardı ya. Son değiş tokuş mu yapıyorlar yani? O zamanlar tasoları üst üste koyup vurup şılak diye döndürüp kumar <laughs> oynuyorduk sanki ya, inanılmaz, küçükken bile neler yapıyormuşuz. Ne kadar tuhaf şeyler. <laughs> Yani hiçbirinin benim için bir manası yok. Ama çok eğlenceli duruyor yani, oturup bir iki mıncırmak isterdim. Telefon kılıfında bile o pat pat şeylerden koymuşlar, inanılmaz. Kocaman, inanmıyorum. Buna bas bas bitmez yani, sabaha kadar patlatırsın.
Hello, Fidgeteers! Welcome back to our channel. Today I'm gonna be doing, does my grandma know how to use my fidget toys?
Büyük bir kutu fidget, inanılmaz.
Also, I got my ears pierced today, so go check that out on my main channel.
Oyuncak sektörü <laughs> baya bir yön değiştirmiş görmeyeli.
Hey, Grandma!
Ben uzaktan kumandalı araba için çıldırırdım.
How do you use this fidget toy?
How do I use it? Oh my goodness.
Ben ne zaman TikTok'a girsem bir fidget alışverişi videosu önüme düşüyor. O yüzden bu videoyu da sizler için hazırlamak istedim. Eğlenceli.
Okay, Grandma, how do you use this fidget toy?
Oh, this is easy. Wow.
Basmalı bu.
The bike chain. Hopefully she doesn't break it.
Çok keyifli olsa gerek ya. Bir yerde görürsem alacağım.
Okay, Grandma, how do you use this fidget toy?
Tabii ki fiyatına bağlı olarak. Böyle haşırt the core bir fiyatı varsa vermem. <laughs> Yani böyle on yirmi lira.
Okay.
Fiyatlarını biliyorsanız aşağı yorum olarak yazabilir misiniz? Yani umarım düşündüğüm fiyat
I guess not.
I guess I don't know how to use these fidget toys.
skalasında değildir diye hayal etmek istiyorum.
Ariana Slime Boutique sent me these awesome fidgets.
Yani babaannesini mi artık anneannesini bile Popit'e hayran bıraktı.
I love all of them, but this one's my absolute favorite one I got.
Oha, stres topu ya bu bildiğin.
These are my fidgets.
Ben onu parçalarım.
And these are my dad's fidgets.
Sıkıntı da.
You guys can find these fidgets in her link in her bio.
Ama bir şey söyleyeceğim. Basmalı böyle klik klik ses çıkartan şey vardı ya. Onu tercih edebilirdim.
Snappers are way more rare, so you have to ask.
Gerçekten bunlar, bunların amacı bence şey.
Uh, I guess.
Stres altındayken o stresten kurtulabilmek.
<gasps> I do your bike chain and this wacky track.
Rahatlatıcı çünkü yani böyle o içindeki o siniri bunu kullanarak atabilirsin.
A texture monkey noodle.
Müthiş atarsın bir de yani. Hayatım boyunca ben bir daha strese gireceğimi sanmıyorum.
Give me your amazing offer for this mini pop.
Bir, bir dakika ya. Kendime böyle bir şey almalıyım. Abi stresle başa çıkmanın belki de bir yollarından birisidir ya.
So good. Ooh, add a wacky track and I'll do it.
Neden bunu daha önce <laughs> düşünmedim? Bir deneyeceğim. Eğer deneyim sonuçlarında e, olumlu bir gelişme olursa bunu bir sonraki videolarda size <laughs> söylemiş olurum.
How about these fidgets? Um, here.
Tabii ki yakın bir zamanda böyle bir şey alabileceğimi düşünmüyorum.
Hey guys, look what I got. A dimple.
Nerede satıldığını bile bilmiyorum ki, oyuncakçılarda falandır muhtemelen.
Well, the phone's about to die, so we gotta hurry this up. Get this piece of cake off. That was more difficult than I was like.
Ama ben bu videoyu şey olarak beklemiştim ilk başta hazırlarken.
This is literally
Rahatlama videosu gibi bütün zaman bunların sesini duyacağız.
I recommend I recommend this more than like a poppet.
Neyse birazcık duyduk da kendimize geldik.
It's like
Bu popit midir nedir artık, bunu beğenmedim ben. Öbürleri daha güzel.
Okay, it's been an hour since I put the dimple stacks in the freezer. Let's see if they're frozen. All right, please be frozen.
Bunlar yeni yeni şeyler deniyorlar yani.
Okay.
Dolaba falan koyuyorlar. Bir tane bir kadın vardı TikTok'ta önüme düştü.
So yellow's frozen. Let's check.
Kadın artık un nişastası mı <laughs> ne bilmiyorum, ne nişastasıysa o.
Orange is frozen. Is frozen.
Nişasta. Un nişastası ne ya?
And blue.
Ya da öyle bir şey var mı bilmiyorum.
Oh, blue.
Onu ne yaptıysa bir şeyle karıştırmış karıştırmış, tamam mı?
<gasps> Whoa. Look at it. It's like full of ice.
Katır kutur onu yiyor. Ve sesi o kadar etkileyici ki yani.
Or there's like water in the ice. Now let's just take these three out and we'll leave blue while I do the rest.
Otur bütün gün onu ye. Canın çekiyor yani. Bilmediğin şeyi bir insanın canı nasıl çekebilir ki?
All right, starting with yellow.
Çok ilginç.
I wanna see the texture. Okay, so the texture is not really good, but it's there.
Kız kendine buzluk yapmış bildiğin yani. Kolanın içine atmalık buz.
Orange. Ooh, orange texture is good.
Şimdi bunda ilginç olan ne?
Oh, this one still has some water too. Oh!
Kırdın, al kırdın işte al.
Yeah, an hour was long, not long enough.
Bu çok sıkıcı yani. Bunun için popit videosu beklentimin çok altındaydı.
Look at the water in there. That's so cool. And blue. Well, I didn't let them freeze long enough, but bye!
Arkadaşlar bana...
Going fidget hunting.
Ay bunu biliyorum.
Going to the car. On our way.
Patlat yavrum.
Going in the car wash.
Bu şey gibi ya, sınırsız pat pat. Hani bir yeni ürün aldığımızda içinden koruyucu böyle pıt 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 patlayan şeyler var ya. Bu onun sınırsız versiyonu yani hiçbir şekilde bitmiyor.
We're here. We're at Five Below.
Bu videoyu kim çekti Allah aşkına? <laughs>
Nothing.
Evet.
Yes.
Ne? Ne al? Oo, bütün mağazayı alır bunlar. Gitmeyin. Evlerinde zilyon tane var.
Part two when we get home. The fidgets we
We got glow in the dark stress balls, dimple poppet, Among Us poppet, a forever cube, snappers,
Gerçekten bununla oynarken eğleniyor mu acaba? Yani ucuz bir şey olsa gerek ki bu kadar çok almış. Lan biz onu kağıttan yapıyorduk.
rainbow poppet,
Bilmiyorum, ben bu popiti kağıttan yaparım.
fidget cube, and a green NeeDoh.
Abi slime çıktı, bir ara stres çarkı çıktı, şimdi bunlar çıktı.
And here's what I got. Blue Poppet, a teal Poppet, a green NeeDoh, a dimple fidget spinner, a pop tube,
Bunu kim pazarlıyor? Müthiş bir pazarlama taktiği. Kendisiyle tanışıp ders almak istiyorum. Acaba aynı kişi mi <laughs> bunları yapan? Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu zamana kadar çıkmış en iyi stres attıran şey slime'dı.
and snappers. Now for the non-fidgets.
Bundan iki bin on sekiz mi neydi?
I got a blue and purple switching octopus.
iki bin on yedi'de ben kendime bir slime yapmıştım en son. Cidden çok rahatlatıcıydı böyle onu.
And I got a red and yellow switching off.
Katla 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 böyle tatlı gibi görünüyordu.
Thanks for watching.
Oturup onu izlerdim, böyle parmağımı falan batırırdım.
Bye.
Someone said to fidget trade his only poppet, so let's go.
Canımcım ben bunu beğenmedim.
These are my poppets. These are my sister's poppets.
Ne kadar çok fazla.
I can buy you
Bir tanesi yetmiyor mu? Bir de eğer biliyorsanız bana onu yazın.
offer for my mini Stitch Poppet.
Hepsi aynı işlevi görmüyorum. Yani niye bu kadar farklı türleri var?
Deal!
Sadece şekli farklı.
Whoa! Wait, what? This middle part doesn't pop.
Yani acaba sertlik derecesi falan var mı?
For my biggest poppet.
Lütfen aşağı yorum olarak yazar mısınız şunu?
Oh my gosh. Um, I'll add this really cool poppet, and I'll add this cactus poppet.
Aşırı merak ediyorum.
Whoa, those are cool.
Çok ilginç.
I guess I'll get it. Yes! Oh my gosh.
Ve birbiri değiş tokuş yapıyorlar falan, böyle bir tuhaf.
Two jumbo poppets. Offer for my poppet
Acaba kaç tane farklı çeşidi var? Ben Türkiye'deki videolardan böyle üç dört çeşidini gördüm hani.
Um, that's a deal.
Böyle başka türlerini görmedim.
Whoa, yes.
Bence gerek de yok. Bakın bu kalpliği görmüştüm.
Time, but that's it for today. Thanks for watching.
Ah, sesi çok güzel ama klık klık
Bye.
So I just thought of a really fun thing that I've seen a lot.
diye.
But let's try it out. Let's step on some fidgets. Let's first start off with the twiddle.
Bence uydurma artık. Bunu uydurmuşsun ya fidget diye.
Oh, that hurt.
Neden? Niye üstüne bastın şimdi onu?
Next up, a poppet.
Abi ne yapıyorsun o ayaklarla ya?
Now the strawberry Orbeez stress ball.
<laughs> Neden ya? Bir çorap giyse. Ay patlattı lanet.
What in the world? Let's try that again.
Gitti çileği.
Oh, yo, did y'all guys just see this?
Aa, e kırdın işte. Kırarsan öyle olur. Kız onları topla topla.
<gasps> Oh my gosh, guys.
Gitti dağıttı her yeri.
This is a mess. Great, now I gotta pick all these little things up.
Onu nasıl toplayacaksın oradan şimdi?
Okay, guys, let's resume. Let's do this color-changing NeeDoh.
Onu da patlatır bu.
By the way, guys, this is not popped.
Hı.
<laughs>
Ne yapacak? Basacak üstüne. Allah'tan sağlam çıktı, patlamadı. Da niye basıyorsun?
Lastly, this tangle.
Bunu biliyorum. Kırıldı bu. Salak, yemin ederim geri zekalı.
Okay.
Ayağına batacak.
Okay, Natalie, say it with me. We don't need it.
Hiç güzel bir şey değil arkadaşlar. Siz onu sakın evde denemeyin.
We don't need it.
Çünkü ayağınıza batabilir. Evet, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Popitler hakkında bilgileri bana aşağı yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz video gelsin istiyorsanız da ne yapacağınızı çok iyi biliyorsunuz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.